Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimizi 28 Ekim'de yani 10 gün sonra üst üste müjdeler bekliyor. Peki nedir bu müjdeler? Ayrıntılara geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğrencileri 28 Ekim'de ne bekliyor? Birincisi 28 Ekim günü okullarımız yarım gün muhtemelen tatil olacak. Bu zaten birinci bir müjdemiz. İkinci müjdemiz ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 28 Ekim'de yapacağı açıklama. Ve yine öğrencilerimizi ve gençlerimizi ilgilendiren bir açıklama. Peki nedir bu? Vergi indirimi. Yani tablette, bilgisayarda, telefonda, teknolojik aletlerde, yani aslında genellemek gerekirse teknolojik aletlerde bir vergi indirimi söz konusu. Ve baktığımızda vergi indiriminin olacağına da yüksek ihtimalle bakılıyor birçok kişi tarafından ki muhtemelen de zaten olacak. Yani tabletlerde, telefonlarda, bilgisayarda ciddi bir vergi indirimi bekleniyor. Ama ne zamana kadar? Yıl sonuna kadar. Onu söyleyelim. O yüzden herhangi bir şekilde tablet, telefon alacaklar bir 10 gün daha beklesin. En azından 28 Ekim'de açıklamalar geldikten sonra vergi indirimiyle beraber bakalım fiyatlar ne kadar olacak tabletlerde, telefonlarda, hem onu görmüş olacağız hem de güzel bir süreç bekliyor bizi 28 Ekim itibariyle. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle bu süreci iyi değerlendirelim. 28 Ekim'i bekleyelim. 28 Ekim sonrası bakalım fiyatlar ne olacak, ne kadar vergi indirimi olacak. Bu arada kanalımızda da bizim vergi indirimi sonrası fiyatlar ortalama ne kadar olur? Bununla alakalı da video bulunuyor. Yine kartları da bırakacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Şu anlık aktaracaklarımız bunlar ama 28 Ekim'de üst üste müjdeler sizi bekliyor. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.